Süleyman Bey merhabalar.
Merhaba Esma'cığım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. E, konu başlıklarım var yine. E, öncesinde söylemek istedikleriniz var mı?
Tabii ki var. Önce ajandamı açayım. Bakalım kırmızı ajanda neler var. Ee, Muğla Spor'da dört dönem yöneticilik yaptım ben. Tabii futbol oynadığım çağa da rast gelmiştir. Ee, neredeyse kulübün ikonik isimleri arasında yer alan sevgili Adem Korkmaz kardeşimiz bu hafta bir kalp krizinden kaynaklı bir anjiyo operasyonu geçirmiş. Kendisi bizi korkuttu. Bu anlamda kendisine geçmiş olsun. Acil şifalar diliyorum. Ee, sevdiğimiz bir kardeşimizdir.
Evet.
Umarım kendine dikkat ederek bundan sonra e, şifalı bir şekilde çok fazla strese girmeden, ki ülkemizdeki gündem, çalıştığı ortamlar, işte her şey aslında bugün insanlığın sağlığı açısından tehlike uyandıracak düzeydeki gelişmeler. E, dolayısıyla sağlam kalabilmek çok kolay değil. Ama yine de biz buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Acil şifalar dilerim sevgili Adem Korkmaz'a.
Evet, teşekkür ederim. E, biliyorsunuz Milaslı şehidimiz Emrah Kural'ın cenazesinde e, çok hoş olmayan görüntüler basına yansımıştı. Bunun üzerine çok açıklamalar yapıldı, özürler de dilendi. Sonrasında Milas Belediye Başkanı, aynı zamanda C H P'nin yeni il, il yönetimindeki isim Berkay Topuz da bir paylaşım yaptı. Sonrasında bir özür diledi. Ben bu paylaşımımı o haber haberi yapan haber sitesi hakkında yapmıştım aslında dedi. Ne düşünüyorsunuz? Siz de açıklama yapmışsınız bu konuda.
E tabii meslek kuruluşu olarak açıklama yapmamız çok olasıydı. Yani bu gerçekten özür kabahatinden büyük. O açıklamada da böyle dedik. Bir e, yöntem izlediğini gözler önüne seriyor Sayın Berkay Topuz'un. Şimdi her insan belediye başkanı oğlu olarak doğmuyor hayatta. Bazı insanlar var gerçekten tırnaklarıyla mücadele veren. İşte ama günümüz sanki bu e, o dizilerden bugüne böyle mafyatik bir hal aldı. Yani herkes, ben her zaman bazen ironikle yaklaşırım konuya. Bu ülkede herkes sen benim kim olduğumu biliyor musun diye bu replikle <laughs> bugünlere gelmiştir. Ve herkesin de bir dayısı vardır. Vay dedim, bu ülkede vatandaş olmak ne kadar zor. Dayısı olmayan, kendi için sen benim kim olduğumu biliyor musun diye sormayan birçok insan var. Onların da bir Allah'ın vermiş olduğu bir yaşam hakkıyla yaşamlarını sürüyor olması çok anlamlı ve kıymetli. İyi ki öyle sen benim kim olduğumu biliyor musun demeyen ve çok arkalarında dayıları, şunları bunları olmayan ama Allah'ın bahşettiği hayatta da kendi emekleriyle, kutsaliyetleriyle birlikte yaşamını sürmeye çalışan insanlarımıza da saygım sonsuz. Bunu da buradan söylemek istiyorum.
Talihsiz bir açıklama. Tabii ki işin bu tarafında hem gazeteci olarak hem de bir meslek kuruluşunun başındaki bir isim olarak tabii ki bizim varlık sebebimiz ve bizi o koltuklarda oturtan üyelerimizin, e, üyelerimize karşı gösterilen parmaklara karşı biz de sorumluyuz. Dolayısıyla burada Sayın e, Topuz'un ve Sayın Ayaydın'la geçtiğimiz hafta yorumladığımız bu cenazede yaşanan saygısızlık içerikli görüntünün ve kamuya mal olmuş bir konu, işte ülke gündemine düşmüş bir konu, bana göre bir gazetecilik başarısıdır. Günümüzde bütün ellerin ve parmakların gösterildiği bir ortamda bunun yayınlanması, özellikle yayınlanıyor olması da gerçekten gazetecilik başarısıdır. Bu e, görüntüleri e, alan, yayınlayan yayın kuruluşumuzda, kardeşimizde, muhabir kardeşimizde kutluyorum. Sonrasında oluşan tepkiler tabii ki doğal olarak bir geri adım atmaya sebebiyet verdi. Her zaman söyleriz, tepki etkiyi doğurur diye. Dolayısıyla tam ki bu özrün açıklanmasıyla, bir servis ettirilmesiyle basına, kamuoyuna memnuniyetimizi ifade etmeye hazırlanırken oradan birçok kişinin de gözünden kaçmış ama bizim cımbızladığımız, yani benim oradaki sözüm herkese değil, haberi yapan siteye. Benim evdeki babam zaten üzerine alınmadı yani. Bu boy ölçüsünün santimini sormaktan. Yani herkese olmayacağı belli. Bir yerlere zaten parmak gösterildiği belli. Tabii bu durumda bizim de bu konuya kayıtsız kalmamız söz konusu olamazdı. İşte bu anlamda meslek dayanışması önemli. Bir de gerçek anlamda meslek kuruluşlarının böyle zamanlarda ortaya çıkıyor olmasının ne kadar önemli olduğunu da vurgu yapalım. Çünkü bu meslek kuruluşları altında öyle aç aç leblebi gibi üret üret çık ortaya ama ne şiş yansın ne kebap yansın. İlişkilerimize zarar gelmesin. Efendime söyleyeyim kalkıp o müşterilerimiz yarın bize bir olur da bir geri dönüşü olur mantığıyla giderseniz işgal ettiğiniz koltuklarda boşuna oturduğunuzun da ifadesidir. Burada mesleğinizi icra ederken ve bu mesleğin mensup kişilerin oylarıyla oturduğunuz yerlerde bu meslektaşlarınıza böyle parmak gösterildiğinde sessiz kalırsanız tarih sizi yazar. Tarih zaten korkakları yazar ama cesurları da unutmaz. Dolayısıyla biz bu durumda kayıtsız kalamazdık ve bu özrün kabahatinden büyük olma yönünde yapılmış açıklamayı kamuoyuyla paylaştık. Ve gerçekten paylaşırken de aynı duyguların arkasına imzamı atıyorum. Çünkü bu gazeteciye veya yayın organına kimsenin parmak gösterme hakkı olduğunu göstermez. Yani yalan bir haber mi yapılmış? Ne olmuş? Bu külhan dille, yani bugün herkesin değil de haberi yapan siteye dilinin ölçüsünü, boyunun ölçüsünü sormak size mi kalmış? Kaldı ki ne hikmetse bugün geldiğimiz noktada Sosyal medyaya bakıyorum. Parti yönetimlerine girmiş parti yöneticileri. Ya biz eskiden Muğlaspor'da yöneticilik yaparken yönetici sıfatıyla kimseyle polemiğe giremezsin sosyal medyada. Herkes avukatlığa soyunmuş. E bugün yeni görevlere seçilmişsiniz. O görevdeki en önemli elzem olan konu temsiliyetiniz ama oradan racon keser olmuşsunuz. Racon keseceksen oradaki parti yönetimlerinde başı çekmeyeceksin, oralara girmeyeceksin. Racon keseceksen gideceksin ya kasaplık yapacaksın, ya tetikçilik yapacaksın ya da öyle mafyavari ortamlarda gezeceksin. Yani oluyor mu bu? Birçok defa şahit oluyoruz. Sosyal medyaya bakıyorum. Benim de yaşadığım bir hadise. Neredeyse parti yöneticileri, bir tüzel kişiliğe sahip insanlar hepsi klavye delikanlılığına soyunmuşlar. Hayırdır? Bugüne kadar herhangi bir polemiğin içerisinde bulunmadım. Neden bulunmadım? Yani sosyal medyada bulunmadım. Bulunmamamın sebebi bir meslek kuruluşunu temsil ediyoruz. Diyoruz ki Muğla Gazeteciler Cemiyeti temsiliyet hakkına inanır. Temsiliyet yani bizim bugün en iyi sunduğumuz, en iyi yaptığımız işlerden bir tanesi. Temsil ettiğiniz kişileri sizi oraya oturttuysa öyle sosyal medyadan yönetim kurulu üyesiydi, bilmem neydi veya partiliydi, efendim il, il yöneticisiydi, ilçe yöneticisiydi. Buralardan o şekilde değil cevap vermeyi, açıklama yapmayı racon kesemez. Bu gerçekten tarihin bir tarafına yazılmış bir konudur. Bu hoş olmadı. Dolayısıyla biz de bir meslek kuruluşu olarak bugün o parmakla gösterilen hedef haline getirilen arkadaşlarımızın arkasında olduğunu da burada bir kere daha yinelemiş olalım bu vesileyle. Yani asıl buradaki konu Berkay Topuz'un parmak göstermesinden öte son zamanlarda artık organize bir şekilde siyasi partideki çoğunlukların ve kitlelerin sürü psikolojisiyle hareket edebileceklerini bilen kişilerin arkalarına onları almak suretiyle kamuoyu önünde bir şeyleri pompalıyor olmalarının yaratacağı sıkıntıya burada vurgu yapalım, parmak basalım diye düşünüyorum sevgili Esma.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yine AK Parti Muğla İl Başkanlığı'nın yeni yönetim kurulu listesi de açıklandı. Dikkat çeken isimler de var aralarında. Ne düşünüyorsunuz?
E tabii uzun zamandır bekleniyordu. Hani bir dönem vardı ki yaptığımız yorumda ilk AK Parti il başkanı atıldığında çok şükür atandı dedik ya.
Evet.
Kim atanacak, kim atanacak. Her dönem böyle bir şey olmuştur. E, atandıktan sonra bu sefer de yeni bir şey başladı. Acaba yönetim, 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 yönetim. Tabii ilgilenenler için konuşuyorum. Tabii ister istemez bir sarmal var. Siyaset, Politika, işte bürokrasi, basın sarmalı. Bu sarmalın arasında gelip giden bir gündem olduğu için hep derim aslında gündemlerin mümkün mertebe halk yararı içermesini isterim. Hoş, halk yararına yaptığımız işlerde de sıkıntı oluyor ya, neyse. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Yeni yönetim hayırlı uğurlu olsun. Yeni il başkanlığıyla beraber dikkatimi çeken şu oldu. Bazı isimlere sanki iade itibarda bulunulmuş gibi de oldu. Özellikle genç bir yönetimin tercih edilmesi, bu gençlerle sahaya çıkmak futbolda çok geçerli değildir. İlla tecrübeli futbolcu araya serpiştirirsen iyi olur. Yoksa gençlerle bir yere gidemezsin. Çünkü illa bir tecrübenin hakim olduğu futbolda aranır. Ama hani siyasetteki arkadaşlarımızdan da genç derken her bireri de artık yani otuz beşin üzerinde kırklı yaşlara merdiven dayamış ve içlerinde de geçmiş dönemlerde çok deneyimli siyasetçiler var. Böyle e, içe sinen, işte kenarda belki de görüşlerine saygı duyulacak, görüşlerinin önem arz edeceği ama küstürülmüş, kırılmış isimlerin de yer aldığını gördük. İşte e, beraberinde e, son yerel seçimlerde belediye, Menteşe Belediye Başkanı adayı olmuş Şadi Ballı kardeşimizin eşi girmiş. İşte Yatağan'da belediye başkanlığı yapmış Sayın Mustafa Toksöz'ün eşi Umman Hanım girmiş. Zaten aktif siyasetin içindeydi kendisi de. İşte yine biz kendisini bu basın yayınla olan ilişkilerden tanıdığımız Şafak Uysal arkadaşımız girmiş. Dolayısıyla bunlar benim dikkatimi çeken isimler. Faydalı olacağını umut edelim memleket siyasetine, memleket hizmetine. Daha önce yaşanmış olan akıbetlerin, o çalkantılı dönemlerin, dışarıya farklı yansıyan konuların, hizmetten çok o çirkin diyalogların yaşandığı ortamların yaşanmadığı bir yönetim dönemini görelim ve beraberinde de hakikaten e, muhalefet partisi her ne kadar ülkede iktidar olmuş olsa da bugün ilde de bir muhalefet partisi pozisyonundaki AK Parti'nin gerçek anlamdaki muhalefetlerle bugün iktidarı elinde tutan partilere, hizmet mekanizmalarına en azından bir zorlayıcı, en azından bir işte arkalarından itekleyici bir güç oluşturan yaklaşımlarda bulunmalarını dileyelim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
E, bu hafta gündemdeydiniz. E, sizinle ilgili de Türkiye Gazeteciler Federasyonu e, sizin için bir kınama yayınladı.
Benim için değil.
<laughs> Yani size destek <laughs> size destek açıklaması yapıp kınama yayınladı diyeyim, daha doğru oldu.
<laughs> Bana. <laughs> Evet.
E, neler yaşandı? Yani biz de şahit olduk bu sürece ama siz bir cevap vermek ister misiniz?
Sevgili Esma, aslında cevap vermeyeceğim. Ee, beni tanıyanlar sen de dahil bilirsin. Çok kavgacı bir kimliğim, kişiliğim yoktur insanlarla. Kavga etmeyi de sevmem. Şimdi biliyorum burada belki de bu hafta işte Süleyman Akbulut ağzına geleni söyler, konuşur gibi bir yaklaşım ve beklenti içinde olabilirler.
Bugüne kadar hiç böyle bir derdimiz olmadı. Ben sizlere de meslek küçüklerim olarak hep şunu tembihlemişimdir, hatırlarsın. Duygularınız, hisleriniz ne mesleğinizin önüne geçsin. Bu aynı şey makamlarda oturan kişiler için de geçerli. İnsanız, şeşeriz, beşeriz ama duygularımızı, hissiyatlarımızı oturduğumuz koltuğun önüne geçirmemeliyiz. Beraberinde siz meslektaşlarıma da söylüyorum bunu. Zira bugün geldiğimiz noktada benden haz etmeyen, beni sevmeyen meslektaşlarım da mesela bu hissiyatlarını Muğla Gazeteciler Cemiyeti'nin haberini yayınlamamakla egosantrik bir yaklaşım sergiler. Veya bugün aktif bir rolde iseniz bir fotoğraflı haberiniz çıkacaksa fotoğrafınızı kesmekle kendi karnının içindeki çalkantıları dindirmeye çalışır. Dolayısıyla bu doğru bir yaklaşım değildir. Bu gazetecilik değildir. Bu nedir biliyor musun? Gazeteciliğin yaratmış olduğu konfordan, imtiyazdan yararlanmak ve hayatını idame ettirmek üzere kurulu ve ona verilen bir şansı hissiyatlarıyla küçük yerlerde eşelenme mantığıdır. Bunu ben çok defa yaşadım. Yaşayanlar da oluyor. Bir gazetecinin haber seçme veyahut da o insanı sevmiyorum diye o insanın e, bağlı bulunduğu tüzel kişiliklere veyahut da haber değeri taşıyan konuluklara hissiyat ortaya koymasını gazetecilik olarak görmem. Böyle düşünen ve sizlere de bu yönde telkinde bulunan bir meslek büyüğünüz olarak da bugüne kadarki kamu kurum ve kuruluşları noktasında da hem temsil makamındaki duruşumuzla hem de mesleki duruşumuzla hep buna dikkat etmeye çalışmış da bir insanım. Ama bugün Mabolla Medya'da göreve başladığım günden bugüne kadar söylemiş olduğum ve sloganlaşmış bir söz var. Halktan taraf yeni nesil yayıncılık dedik. Ben bunu bugün yapmıyorum. yirmi yaşında da bu mesleği yaptığımda rahmetli, çünkü bizim yaptığımız işin bir de toplumsal bir hafıza niteliği var. Ben o hafızaları bugün o koltuklarda oturan insanların bilmediklerini, şehri ve dinamikleri bilmediklerinden yola çıkarak burada öğretici bir pozisyona da bürünüyorum. Bakın o yirmili yaşlarda e, rahmetli merhum Orhan Çakır, böyle cep telefonları falan yok. Ama o zaman yine programlar var. Elimizde mikrofon alıp bakın burası kirliliğin çıktığı yer, burası sivrisinek yuvası, burası çamur, burası tehlike arz ediyor. Olası bir yağmurda burası yıkılırsa evler tehlike altında kalacak der. Bizim göstermiş olduğumuz bu eleştirel yaklaşımı veyahut da uyarı niteliğindeki yaklaşımları yerel yönetimlerin olgun ve işi düzeltmeye yönelik hamleleri ve beraberinde yine bize dönüş yaparak o sorunun giderildiği yönündeki yaklaşımlarla beraber bugünlere geldik.
Tabii hissiyat dediğim konu biraz önce bahsettiğim gibi her türlü makam işgal eden insanların da bu rehabilitasyondan geçmesi gerektiğini savunanlardanım. Yani hissiyatınız kurumsal kimliğinize zedelememeli, zarar vermemeli. Şimdi bana kızarak bulunduğunuz pozisyonu unutursanız büyük bir fecaat içine girersiniz. Nitekim de oldu. Şimdi birileri benden troll gibi bahsettiler. Sanki benim hiç meslek hayatımda bir ismim cismim yok gibi. Bugün gazeteciliğin içinde daha kendini rüştünü ispat etmemiş ya da bir kamudan emekli olmuş gazeteciliğe soyunmaya kalkmış insanların bile sosyal medyalarında isminin başına gazeteci diye yazdığı bir ortamda ben kendimi kısaca bir tanıtayım. Sen, sen de hem bilgilenmiş ol. Öyle biyografi falan sunmayacağım. Yaşım, başım, eğitimim falan onları konuşmayacağım. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri basın camiasının içerisindeyim. Radyo, televizyon, gazete, spor, polis, adliye, medyanın tüm merhalelerinde görev yaptım. Daha çok gazetelerde çalıştığım dönemlerde hep yönetici pozisyonunda, haber müdürlükleri, yazı işleri müdürlükleri görevlerinde bulundum. Yaygın basında, sokağın ulusal basın diye bahsettiği yaygın basında görev yaptım. U, e, ajanslarda görev yaptım. Uydu kanallarında büyük ulusal yaygın diye geçen te- televizyon kanallarında görev yaptım. Bugün Mabolla Medya Genel Yayın Yönetmenliği görevini yapıyorum. Muğla Gazeteciler Cemiyeti Başkanıyım. Türkiye Gazeteciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Sürekli basın kartı sahibiyim. Herhalde bir gazeteci için, gazeteci olarak anılmak için yeterli tüm argümanlara sahip olduğumu düşünüyorum. Bu argümanlara sahip bir gazeteciden bir troll gibi, bir sanki herhangi bir yayın kuruluşunda görev yapan, bir akredite olmuş bir yayında, bugün Muğla kamuoyuna yön veren bir yayının ismini dahi vermekten gözü karartırcasına imtina edip bir troll gibi sadece kişi ismiyle, yani o gazeteci ismimizin bile olmadan yayınlanması, biraz önce bahsettiğim hissiyatın, mesleklerin ve temsil edilen kurumların öne nedenli geçtiğinin kötü bir örneği. Ben meslek hayatımda ilk defa kınanıyorum. Buradan ilan edeyim.
Kınanmamın sebebi de doğruları söylemiş olmam. Veyahut da yirmili yaşlarda rahmetli Orhan Çakır belediye başkanımızın dönemindeki gibi o formattaki memleketin, memleketini seven ve memleketine hakim bir gazeteci olarak eksik kalmış yerlerindeki bazı görüntüleri paylaşım yapmamdan kaynaklı. Kaldı ki sosyal medya paylaşımını her türlü yapabilirim. Sosyal medya benim. Araya kimi soksanız bunun önüne geçemezsiniz. Bir de böyle bir kınama, hani benim ilk defa başıma geliyor dedim ya. Meslek hayatımda iki tane böyle komik olay yaşadım ben. Biri budur. Biri de dönemin rektörü, sadece ben değil bütün arkadaşlarım. Yani o dönemde bunu yaşamış arkadaşlarım. Gazetecilere Rektör Şener Oktik tarafından sarı zarf gönderilmişti. Esma'cığım, sarı zarf İTA amirinin kendi memurlarına uyarı amaçla gösterdiği zarftır. O zarfın içindeki uyarı yazısıdır. Sarı zarf gazeteciye gitmez. Bir de o zaman çok gülmüştüm. Bunlar komik hadiselerdi. Hani ben dedim ya, tarihsel bir hafızamız da var. Bunları buradan böylelikle hem iade, iade etmiş olalım. Yine de kötü duygularımız yoktu. Hala da yok. Şu anda bizi hani isimsiz, kimliksiz halde kamuoyuna sunup e, bizi hedefe koyma girişiminde bulunan insanlara karşı da öyle şey yok. Dedim ya, biz o işleri aştık. Biz çok olgunuz. Biz hissiyatlarımızla hareket edemeyiz. Dolayısıyla şunu hemen aktarayım Esma'cığım, bazı şeyleri her defasında rehabilite etmek adına söylüyorum. Biz kamu yararı içeren konuları halk yararına, kamu yararına işleri gündeme getiriyoruz. Bak şimdi sana kısa bir örnek vermek istiyorum. Şurada bu süre içerisinde, hani cevabın ne olacak dedin ya, bu bir cevap niteliği değil. Zaten cevabı kıymetli meslektaşlarım, toplum, halkımız gerektiği kadar verdi. Teşekkür ediyorum. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Sağduyu hakim oldu. Doğru tektir. Doğru duvarda yıkılmaz. Dolayısıyla ama şunu söylemek istiyorum. Yani bunu örnek olarak vermemdeki sebep şu. Bir, bir izleyicimiz, bir okuyucumuz şöyle bir mesaj atmış. Ben siyasetle ilgilenen biri değilim ama bugünkü size yapılan eleştiriyi haksız buluyorum. Belediyenin çöp olayı vesaire e, size ispatlı resimler atabilirim. Ben altmış dört doğumluyum. Bu yaşıma kadar sokağımda bu kadar fare görmedim. Lağım faresi üstelik. Şu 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 mahalle demiş. Size saygılarımı sunuyorum. Teşekkürler. Siz doğruyu söyleyerek bizleri savundunuz. Gazeteci olmak budur demiş. Şimdi bunu neden okudum? Bunun gibi pek çok mesaj var. Halkın özellikle erişim noktasında sıkıntıları var. Diyor ki, ilgili yere çağrı merkezini aradım, ilgili müdürlüğü aradım, ilgili başkanlığı aradım. Dönüş olmuyor, ulaşamıyoruz. Süleyman Bey, biz de görüyoruz sizin yaptığınız paylaşımlardan sonra netice alınabiliyor. Bu neticeler ışığında bizim sesimiz olun.
Vatandaştan gelen, bugün nasıl WhatsApp ihbaratları varsa televizyonların, kanalların, vatandaştan gelen şikayetleri kamu yararına iletiyoruz. Ve bundan mutlu olun. Siz belki gözünüzden kaçanları bir an evvel orada yapma girişiminde bulunursunuz. Bana değil, size yazar. Teşekkür ederiz yetkililer denir. Ben bu süreçte bir şey gördüm bir kere daha. Özellikle bu yaşadığım hadisede. Dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı ve önceki Muğla Belediye Başkanlığından süregelen dönemde yirmi beş yıldır Osman Gürün'ün yönetimini bilirsiniz. Biliriz. Osman Gürün'ün yapamadıklarıyla ilgili çok eleştirilerde bulunduğumuz kadar Osman Gürün'ün insan üzerindeki ilişkiler nezdinde de despotizm kokan hareketleriyle çok tanındığını da hatırlarsın, bilirsin, duymuşsundur. Yalnız bir şey gördüm. Bu süreçte insanların eline fırsat geçtiği zaman, özellikle güç makamlarında eline fırsatı aldığı zaman insanlar Osman Gürün'den daha kötü, Osman Gürün'den daha despot hale bürünebiliyorlar. Bunu gördüm. Yani o dönemde o yapıdan şikayet eden insanların da fırsat eline geçtikten sonra o kimliğe büründüklerini görme şansı buldum bir kere daha. Yani bugüne kadar meslek hayatında arkasında bir tane çöpü olmamış, satılık bir kalem olmamış, hiçbir şekilde kimsenin adamı olmamış bir gazeteciye bile tukaka diyebilecek gözlerini karartıp tukaka de deyip sürü psikolojisiyle hep beraber bir saldırı moduna geçmeyi çok adil bulmadığımı buradan ifade etmek istiyorum. Ama neyse ki sağduyu hakim oldu. Halkımız cevap verdi, sevenlerimiz cevap verdi, kıymetli meslektaşlarım cevap verdi, mensup olduğum Türkiye Gazeteciler Federasyonu cevap verdi. Emin olun bir insan haksız olsa kimse o insanın etrafında toplanmaz. Bunun için kendilerine ayrı ayrı hürmetlerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. Şöyle bir baktım. Bu kınamaların biz gazeteciler nezdinde meslek kuruluşları ve basın konseyleri tarafından muhatap alındığını, alınabilecek olduğunu da buradan ifade edeyim. Yani bu tür e, yaklaşımlar, hissiyat kokan yaklaşımlar, cümlelere yansımış, metinlere yansımış o kınamaların bizde kıymeti harbiyesi olmadığını, bu e, kınamaları da tanımadığımı buradan tekrar vurgulamak istiyorum ve beraberinde kendilerine de tavsiyem, İsim de vermiyorum, kurum ismi de vermiyorum. Hoş bizi de kimliksiz gibi gösterdiler ya. Şimdi burada kim üstüne alınırsa alınsın. Şunu diyorum, hissiyatlarınızla hareket etmeyin.
Bir gazeteci sizin kulağınız, sesiniz, gözünüz olabilir. Bugün yok saymaya çalışacağınız o gazeteci, yarın sizin yapmak istediklerinizde, halka ulaşmanızda sesiniz olacaktır. Onun sesini keserseniz sizin sesiniz kesilir. En azından bunu bilmenizde yarar var. Öyle aba altından sopa göstermek, bunlar bizim gibi deneyimli insanların üzerinde geçecek konular değil. Dolayısıyla biraz önce kendimi anlatırken de bu memlekette geçen otuz bir yıllık meslek hayatımda bugün oturduğunuz dinamiklerini ve şehri bilmediğinizi ortaya koyduğunuz bu metinlerle yapmak istediğiniz hizmetlerden daha fazla hizmetim olduğunu tekrar hatırlatıp, yani sizlerden daha fazla hizmetim olduğunu, sizlerden daha çok halk yönünde hizmetim olduğunu, toplumun bütün ve şehrin bütün her yerinde, her metrekaresinde bir harcımın olduğunu buradan tekrar hatırlatayım ve bu konuyu artık bir daha açmamak üzere kapattığımı ifade edeyim. Çünkü kimseyle kavga etmek kimseye yarar getirmez. Ben hiç zaten o kavgaların içinde olmadım. Ama bundan sonraki süreçte de doğruya doğru, yanlışa yanlış demek bizim düsturumuz. Beraberinde şehirlerde dediğim gibi ana malzeme, gazetecilerin ana malzemesi iktidarlardır. Orayı yönetenlerdir. Dolayısıyla bugün nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nde buradan istediğiniz gibi sallayabiliyorsunuz iktidarlara. E buralarda da yönetilen şehirlerde de iktidar kimse o da belediyelerdir. Daha çok gündemde olan. Dolayısıyla şehrin yararına olacak, konforuna olacak çalışmaların eksi ya da artı olarak topluma sunulmasıdır. Biz de bunu yaptığımıza inanarak, yani vicdani sorgulamamı da yaptığım zaman çok rahat olduğumu söylüyorum. Bu kavgaların içerisinde, o çamurlu sahaların içerisinde bizi bulamayacaklarını söylüyorum. Ben hissiyat, hissiyat kokan, bu hafta belki de bekledikleri, parmak göstereceğimi düşündükleri yaklaşımlardan hep uzak olmuş bir gazeteciyim. Dolayısıyla da bizimki tamamen halk odaklı, kamu odaklı çalışmalar. Ee, eğer isterlerse, uygun görürlerse bundan sonra iyi yapılanı, doğru yapılanı da söylemeyiz. Çiçeklerden, böceklerden bahseder. Burada programımızı yaparız. Ama programımızın formatında en azından insana dokunmak olduğunu buradan hatırlatalım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Konu başlıklarım böyleydi bu hafta.
Evet, teşekkür ederim. Bugünü de böyle özetlemiş olalım. Yayında ve yapımdaki emeğinden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, bir gazetecisin. Bugün bana, yarın sana olabilecek olduğunu düşün bu konuların. O yüzden gazeteciliği mesafe mesleği olarak korumaya devam edelim. Biz çünkü öyle görüyoruz. Gazetecilik çok kıymetli ama mesafe mesleği olarak görüldüğü takdirde. Kimseyle incik tıncık hiçbir şeyin içerisinde bulunmayalım. Mesafeli olalım, samimiyetlerimize dikkat edelim. Böyle olduğumuz için de bedel ödeyelim. Biz o bedeli ödemişiz, ödemeye de devam ediyoruz. Ben de teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize de iyi hafta sonları diliyorum. Yayınımızı hafta başından itibaren izleyecek olan izleyicilerimize de iyi haftalar diliyorum. Mabolla Medya YouTube mecramıza abone olun isteriz. Yine Mabolla Medya'yı direkt diğer sosyal medya mecralarından da takip etmenizi arzu ettiğimizi buradan belirtiriz. Tekrar görüşünceye dek esen kalın.